Herkes ekran başına. Bu konu gündem yaratacak. Felçli hastaların tedavisinde mucize gibi yöntem. Yürümeyi yeniden öğrendiler. Hayata yeni baştan tutundular. Felçli hastalar fizik tedavi sayesinde felci yenip ayağa kalkıyor. Dikkat! Kalbi durduğu için beynine kan gitmeyen Ahmet bu yöntemle yürüdü. Ahmet'i ve daha birçok felçli hastayı yatağa bağımlı olmaktan kurtaran fizyoterapist Hürkan Akkuzu bu mucizevi yeni yöntemi anlatıyor. Şimdi hayata dokunmak lazım da.
Hocam size de bardak
Evet efendim, e, gerçekten az önce tanıtımlarda izlediniz.
Çok güzel.
E, ben hayretler içerisinde ve merakla, umutla e, izledim ve sizi konuk etmekten son derece memnunuz.
Çok teşekkürler.
Sizler gerçekten e, Hürkan Bey bir e, mucizeyi mi gerçekleştirdiniz diyebilir miyiz?
Aynen öyle söyleyebiliriz tabii ki. Yani bu sadece işte veterilerde de geçen bir hastamız dahil. Yani bu tedavi yöntemiyle beraber şu anda yüzlerce hastayı bağımsızlığına kazandırdık.
Evet. Evet.
Kazandırmaya da devam ediyoruz. Hemen hemen bunu tabii tabii burada.
Ve sevgili Ahmet de burada stüdyomuzda, az sonra kendisiyle de konuşacağız, babasıyla konuşacağız.
<laughs>
Bu süreci bize anlatacaklar. Ahmet için yürümesi zor mu deniyordu? Nasıl bir pozisyondaydı karşılaştığınızda?
Şimdi Ahmet'le karşılaştığımız zaman tamamen e, yoğun bakımdan çıkmış, tüm eklemlerde kireçlenmeler meydana gelmiş, bütün kaslar erimiş.
Yoğun bakıma niye yatmış?
Evet. Yoğun bakıma da bir ameliyat olmuş e, hocam. E, ameliyat esnasında sanırım bir e, problem çıkmış.
Problem çıkmış.
Ona bağlı olarak hipoksik ensefalopati denilen bir tanıyla beraber yoğun bakımda yani e, uzun bir süre kalmış.
Uzun süre beyin oksijensiz kalmış
Evet.
Evet.
ve kaslar. Evet, problem çıkmış.
Evet, bayağı bir e, uzun dönem e, yoğun bakımda kaldıktan sonra işte e, odaya
Kalmış.
Sizinle karşılaştı.
çıkmış. Odada bir yoğun bakım ünitesi kurulmuş. En azından yani herhangi bir şekilde işte bir enfeksiyon kapmasın diye. Ve daha sonradan bizimle karşılaştı. Bizimle karşılaştığı zaman tabloda tüm eklemlerde kontraktürler vardı. Yani kireçlenmeler söz konusuydu.
Yürüyemez mi deniyordu?
Bütün kasların kasların hepsi atrofiye uğramıştı ve tüm ekstremiteler, bütün ekstremitelerin hemen hemen hepsinde e, felç durumu söz konusuydu.
Kasılmış yani.
Çünkü beyindeki özellikle oksijensiz kalan alana bağlı olarak evet,
Elleri ve kolları çalışmıyor.
Yani bütün eklem yerleri e,
Kaslar kasılmış.
konuşma yok.
Bütün kasları felç. Öyle mi?
Beynimizdeki etkilenen alana göre konuşma, işitme, herhangi bir şekilde algı söz konusu değil. Buna beraber paralel tüm eklemlerin hemen hemen hepsi kireçlenmiş, kas katı kesilmiş. Bütün kasların hepsi şu andaki şu e, iskeletteki gibi e, kaslar sadece deri bir şekilde kemiğin etrafını sarmış bir şekildeydi karşılaştığımız zaman. Daha sonradan ne, ne yaptık? Daha sonradan işte çeşitli tedavi yöntemlerine başladık. İlk etapta bu, şimdi onları detaylı bir şekilde anlatıyorum.
çeşitli derken şimdi sizin burada yapmış olduğunuz e, mevzu zaten çok önemli.
Evet. Şimdi bu eklemlerin hemen hemen hepsini ilk etapta tek tek e, kireçlenen eklemleri aşmaya başladık.
Bunlarla beraber algısının gel...
Bu sizin yönteminiz. Yani siz bu genci ayağa kaldırdınız.
Evet, bu genel fizyoterapi.
Kendisi şu anda yürüyebiliyor, konuşabiliyor, normal yaşamına döndü. Ve konuşma terapisi görüyor.
Evet.
Az sonra kendisiyle de konuşacağız, babasıyla da konuşacağız.
Evet, o
Büyük ölçüde ayağa kalktı ve yürüyor.
şu anda evet öyle o şekilde yürüyor. Ve bunu e, altı ay gibi çok kısa bir sürede zaten aileye de söylemiştim.
Ne kadar sürede bunu başardınız?
Ne yaptınız bu mucizeyi, nasıl başardınız?
Şimdi bu mucizede e,
Bir tevazu göstermeliyiz, mucize yarattım diyorsunuz.
Evet.
Şu mucizeyi bir duyalım.
evet şimdi bu, bu yöntemin ismi aslında hocam manuel psikonörofizyolojik tedavi yaklaşımı diyoruz.
Nedir?
Nedir? Motor nöron noktalar üstünü.
Bir de bir yuvarlama, yavaş yavaş. Sakin. <laughs> Elle yapılan, manuel demek, elle
Manuel
Evet, elle yapılan özellikle psikolojisini toparlayarak, yani ruhsal sağlığını toparlayarak bir
yapılan. Peki beyni hipoksiye uğramış, organlarını çalıştıramıyor ama aklı çalışıyor.
evet algısını gel anlamaya başladı.
Söyleneni anlıyor.
Başlarda anlayamıyordu. Mesela bu anlamayı nasıl, algıyı algıyı nasıl geliştirdik?
Peki anlamayan biri nasıl psikoterapi yaptı?
Şimdi bu psikoterapi hem hastada ilk etapta e, algısı geliştikten sonra bizler birebir yaptık.
Psikolog mu yaptı bunu, siz mi yaptınız?
Yani bizler eğitime tabii ki yani eğitimimiz esnasında birkaç e, yani e, profesyonel anlamda olmasa da bu tarz eğitimler aldık.
E siz psikoloji eğitimi aldınız mı?
Fakat aileyi de psikolojik anlamda psikologla e, tanıştırdık tabii ki.
destek verdiler.
Tamam.
Peki.
Ama fakat e, burada sadece hasta psikolojisi önemli değil, aile psikolojisi de çok önemli. Çünkü
Hep
Yaklaş, yaklaşım
sürekli
beraber gayret ettiniz.
da çok önemli.
tabii ki
Tamam.
Siz iyi niyetle dediniz ki yapacaksın, yapacaksın.
kesinlikle.
Bu aslında ha gayret en güzel psikoloji düzeltme hali,
Hadi gayret, hadi gayret.
Aynen öyle.
değil mi?
Evet, aynen öyle. Şimdi Ahmet'te yaptığımız, yani Ahmet'te yaptığımız normalde yani e, Ahmet'in e, takibini yapan nörologların demiş olduğu şey e, ve bizimle konuştuklarındaki söylemleri sadece işte en azından tekerlekli sandalyeye gelmesini biz bekliyoruz.
Bu kadar kolay olmasa da.
Onun dışında kapasitemiz söz konusu değil. Yani çok e, bir şey beklemiyoruz. Tabii demelerine rağmen biz özellikle Ahmet'te e, algı başta olmadığı için mesela biz bu eklem kontraktürlerini açarken, kireçlenmelerini açarken Ahmet'te de yavaş yavaş metabolizmasının ağrıya e, bir uyarı verdiğini gördük. Yani ağrılı uyarılara cevap vererek artık e, yavaş yavaş beynimizin neredeyse e, ağrı duyar, duyularına yönelik işte e, e, yavaş yavaş e, gelişmesiyle beraber e, bu sefer söylediklerimizi algılayabilme kapasitesine geldikten sonra biz hemen bir an önce Ahmet'i ayağa kaldırdık. Çünkü kendisini ayna karşısında ayakta dik durabil, görebilmesi ve kendi hastalığını artık yavaş yavaş yatakta